Evet, artık evden çıkmalıyız. Bir türlü gelemedi arabamız. Taksimiz gelecek, çağırdık. Hadi evden çıkalım. Şurada bekleyelim bence. Köpüş, köpüş. Hadi sen de gel köpüş. Tamam, çıkıyorum. Çıktım. Bekle. Gelirim. Taksimiz neredeymiş bakalım. Taksimiz şu an benzin istasyonunda görünüyor. Navigasyondan. Herhalde birazdan gelir.
Anne o benzin almıyor. Onun ek yolu var çünkü. O şey alıyor. Tüp. O tüp alıyor.
Geldi. Bip bip. Hadi binin bakalım. Hadi binelim sırayla.
<laughs>
Ben bindim, hadi binsene. Tamam, geliyorum. Ben de bindim. Tamam, hadi gidelim.
Anne bu minişler binmedi bak.
Düt düt. Hadi gidelim. Evet, arkadaşımızın evine geldik.
Anne binmedik ya.
Hadi inelim.
Anne bunun içine.
Hadi köpüş, ben indim, sen de gel. Geliyorum. Çok sağ ol taksi kardeş. Görüşmek üzere. Görüşürüz.